Manifest kızlarının memleketlerini tahmin ediyoruz. Bu bilgilerin hepsi kesin ve net çünkü Manifest ekibinden Civan bize hepsini gönderdi. Teşekkür ediyoruz. Zeynep Oktay, Tekirdağlı mı, Çanakkale'li mi?
Çanakkale.
Bence Tekirdağ ya. Daha oranın insanın şeyini veriyor, vibe'ını veriyor.
Tekirdağ doğru cevapmış. Sueda, Nevşehirli mi, Bayburtlu mu?
Bayburt.
Bence Nevşehir ya.
Bakıyoruz. Bayburt doğruymuş.
Hiçbir fikrim yok neden Bayburt dediğimi.
Lidya, İstanbul mu, Moskova mı? Apayrı uçlar.
Böyle bir çelişki hiç görmedim. Rus dili edebiyatı bir şeylerdi Lidya'nın bölümü. Moskova.
Moskova diyor. Sen ne diyorsun?
Ben de Moskova diyorum annesinden dolayı.
Bakıyoruz.
Kesin çıkmaz.
Aa, İstanbul. Benim sallamalar.
İstanbulluymuş. <laughs> Mina, Manisalı mı, Antalyalı mı?
Manisa.
Sen ne diyorsun?
Bence Antalyalı.
Manisa doğru cevapmış. Ben gideyim.
Ama Antalya'da diyebilirdim.
Hilal, Sivaslı mı, Muğlalı mı?
Sivas diyorum ben.
<laughs> Nedenini açıklar mısın?
Evet, gerçekten tam bir Sivas vibe'ı var
O hissiyatı aldım.
Değil mi? Tam Sivas.
nedense. Ama kesin Muğla bence. Aynen, Muğla.
Muğla.
Esin, Trabzonlu mu, Ereğlili mi?
Trabzon. Beyaz teni ve sarışınlığından dolayı.
Laz kızı tam.
Laz kızı, evet. Uy yesin gibi bir şey.
Ben de Ereğli diyeyim hadi.
<laughs> Buraya ne olur kesin. Ereğli.
Ereğliymiş.
Ereğliliymiş. Bitti.